Selamlar YouTube efendim. Yeni bir gün ve yeni Arcane Rush ile karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Kaptan Tak ve Hi Hi Captain oynamak istiyoruz. Bakalım başımıza neler geliyor. Üzüldüm. O zaman Dwarf'larla oynayacağız ya da Dragon'lara bir göz atabiliriz. Şimdi şu arkadaş alalım. Erken aşamada bize garanti olarak kazandıracak güzel bir Hero Power'ına sahip. En arka sağdaki birimimiz Revive özelliği alacak. Birazcık yorgunum, kusuruma bakmayınız.
The Flamboyant at your service.
Ejderlerle ilerleyebiliriz. Bunu bu arada buraya koymama gerekmiyor sanırım. Şurada bile kalsa en arka sağdaki bu olmuş olacağı için sonra deneriz. Daha sonra deneyelim. Çünkü ilk savaşı kazanmak çok değerli olacak bizim için. Revive olduğu için biz kazanacağız gördüğünüz gibi. Evet. Oo, çok iyi. Kesinlikle ejderlerle oynayacağız gibi duruyor.
Not bad, lad, not bad.
Bakalım. Mükemmel. Onu nasıl kesemedik ya? Vay arkadaş. Relikten kazanmış. Can kazandırmayı başarmış. Uf, epik bir de çok iyi. Şimdi seni bir alalım. Seni bir oynayalım. Bir kart seçelim. Çok güzel bir kart geldi. Gerçekten inanılmaz güzel bir kart geldi. Bunu buraya bırakacağım. Sonra şöyle biraz rol attıktan sonra bakalım bir revive kazanacak mı? Evet. Tam da tahmin ettiğim gibi yine de buglanır buglanır bir şey olur kafamız ağrımasın diye bu arkadaşlar revive özelliği kazandırdık ama rakibin daha çok birim olmasından kaynaklı. Pekala, bu iki turu da kazanırsak garanti ilk 4'te oluruz diye düşünüyorum arkadaşlar. Sen bir şöyle gel bakalım.
Dying is the day worth living for.
Seni bir şöyle alalım. Şuradan bir upgrade alalım. Bir birimimiz revive ve artı 3 artı 3 o tercihen bu. Muazzam. O zaman revive'ı sana kazandıralım. Neden? Bunda zaten revive var. Çift revive bir işe yaramıyor. Bu arkadaş ölünce içerisinden örümcekler çıkartıyor. Ve tekrardan ölebiliyor. Revive hop. Hop. Gördüğünüz gibi bazen ne kadar çok birim olması o kadar avantajımıza olabiliyor. Bu şekilde kazandık. Nice. Aslında Undead'lerle oynamak için müthiş bir maçmış ama
Get cracking, ye bloomin' cockroaches!
Yani aslında ne kadar boş yerimiz olursa o kadar buff kazanıyor bu arkadaş ama biz bir an önce aslında level'e mi gitsek? Ya burayı kazanmak zorundayız. O yüzden iki tane birim oynayalım. Sana da bir sana kazandırayım hadi Taunt. Rakipte de revive var tabi. O biraz sıkıntı olsa da bizim için problem değil. Haydi bakalım. Şimdi kademe 5'lere doğru, 4'lere doğru ilerlemeliyiz bir an önce arkadaşlar. Hemen şuradan upgrade'imizi aldık. Buradan bir ejder daha seçeceğiz. Bakalım ne vereceksin. Ah, daha iyisi olabilirdi. Seni satalım. Seni oynayıp satalım. Güzel. Bunların hepsi geçici olduğu için bütün buff'ların buna gidiyor olması bizim için şu anda mükemmel bir durum gerçekten. Seni oynayalım. Savaşımıza geçelim bakalım. Şu arkadaşın ne yaptığını hemen söyleyecek olursam. Her boş slot için mesela şu anda bir tane var. Ejderlerimize artı 2 artı 1 kazanıyor. 2 boş slotumuz olduğu zaman artı 4 artı 2 kazandırıyor her bir ejdere kendisi hariç. Şu revive bizi muazzam yerlere taşıyacak. Buradan kademe doğru da çıkalım hemen. Bir birime artı 10 artı 10 vermek. Şuna gitse çok iyi olur ama şunun dışında başka bir şeye de giderse fena olmaz. Burada bu arada bariyerli ejderimiz gelmiş. Onu almak isteyeceğiz. Onu yedireceğiz ve böylece güçlü bir birimimize bariyer gitmesini umut edeceğiz. Clave'liği en sona bıraksaydınız iyiydi. Güzel. Şimdi Clave'den faydalanamayacak. Çünkü Taunt birimimiz ondan vuruşundan önce ölmüş oldu. Ama ilk o vursaydı üçünü de kesecekti buradan. Biraz sıkıntı yaşayacaktık. Artık birazcık aratabiliriz.
Nobody kills my buddy but me.
Seni alacağız. Belki üçleriz. Evet. Kademe 5 bir kart seçim hakkı elde edebiliriz böylelikle. Evet. Siz ikinizi istiyoruz ama bu turda yapabileceğimiz pek de bir şey yok. Bu şekilde kalalım. Bab. Oha, çok güçlendirmiş. Burayı kaybedeceğiz sanırım maalesef üzülerek. Ah be, bir tık daha güçlü olsaydık kazanabilirdik. Onun taunt'u çok yüksek hasarı vardı maalesef. Biz dayanamadık. Ya bir vuruşla onu öldürüp biz ölmeseydik kazanırdık yüksek ihtimalle ama sağlık olsun.
Prepare your booty for plundering!
Seni sattım.
Seni yedirelim önce. Seni alalım. Seni satalım, bir tane rol atmak istiyorum çünkü. Pekala. Seni de buraya koyalım. Bu arkadaş ölünce içerisinden yedirdiğimiz ejderi çıkartacak. Sonrasında revive olduğu için tekrardan doğacak. Bir ejder daha çıkacak. Böylece tahtamız sürekli buff kazanabilir. Yani zor zaman gameplay bu. Çaresizlik gameplay. Almayacağım o yüzden. Haydi bakalım. Yani en azından devourlayabileceğimiz bir devour özelliğine sahip bir ejderha. Şuna Clave gitse çok mutlu olurum. Buna mı gitti? Allah seni kahretsin. <laughs> E peki madem. Ne yapalım? Of, bariyerin ona gitmesi muazzam güzel oldu gerçekten. Aa, içerisinden çıkartma olayını bir kez yapıyormuş. Revive'dan sonra sayılmıyor. Ah, çok çok umutluydum. Bir birim daha çıkarsa muazzam güzel olurdu. Ama yani artık daha iyi ejderlere ihtiyacımız var. Oyun bitti neredeyse ya. Evet, sonunda. Önce bu yensin. Bunun bariyerinin buna gitme olasılığı ortadan kalksın. Ama şimdi buna gidebilir. Oh, tamam. Buna razıyız. Bu güzel.
Abi her şeyin bariyeri olmasa ama bizi inanılmaz üzdü şu an, yıprattı. İnanılmaz yıprattı ya. Bu arkadaş çok güçlü bir cüce kompozisyonu oluşturduğu için maalesef birazcık şanssız olduk. Seni alalım.
Oi, oi! <laughs> What a feast of blood and ashen!
Sen yok. Seni bir satalım. Seni oynayalım. Sen bu arkadaşı ye. Çok iyi. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Sonra sen de bu arkadaşı ye.
Your loot or your life?
Muazzam güzel bir gameplay. Önce sen öl. Sonra sen öl. Hop. Seni satalım. Sen revive al. Sen doğunca tekrardan bu arkadaş yesin seni. Pekala. Sonraki tur bunu alalım. Ölmezsek. Güzel. Burayı maalesef aşamayacağız gibi duruyor ya. Anla ki. Anla ki bir tık daha güçlü olmalıydık ya. Her zaman minnacık bir farkla önümüzde olmayı başardı ama ilk üçe girmeyi başardık. Bize yakışan da budur diyerekten Kaptan Tak'la güzel bir ejder oyunu çıkartmış olduk. Yani erken aşamada çok güçlü başlayıp late'de istediğimiz kartları tam olarak bulamamaktan kaynaklı birinciliği elde edemesek de yine de keyifli bir ejderha oyunu olduğunu düşünüyorum. Bakalım sizler neler düşünüyorsunuz diyerekten efendim YouTube'dan videomu buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkürler. Videomu beğendiyseniz bir like atabilir. 3kayra3 YouTube kanalımıza abone değilseniz abone olarak böyle içeriklerin devamının gelmesini sağlayabilir. Onun dışında görüş önerileriniz varsa, oynamayı istediğiniz farklı oyunlar varsa bunları yorumlar butonuyla benimle buluşturabilirken hazır aşağılara kadar inmişken de açıklamalar kısmından sosyal medya linklerime erişim sağlayıp daha fazla içeriğimi elde edebilirsiniz efendim. Bir sonraki Arcane Rush videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakınız efendim. Hoşçakalın. Bay bay.